Webmegon'dan herkese merhabalar. Öne çıkan dizi haberiyle karşınızdayız. Antakya'dan İstanbul'a uzanan hikayesiyle dikkat çeken Zalim İstanbul dizisi Kanal D'de başlıyor. Peki Zalim İstanbul'un oyuncu kadrosunda kimler var? İşte merak edilen detaylar. Zalim İstanbul dizisi Kanal D izleyicisinin karşısına çıkmak için gün sayıyor.
Zalim İstanbul çok yakında Kanal D'de.
Çekimleri Şubat itibariyle Hatay'da başlayan dizi ilk bölümüyle 1 Nisan Pazartesi günü saat 20'de ekrana gelecek.
Benim bu hayatta 3 tane pırlantam var. Ben evlatlarımın yüzüne kara çaldırmam. Koskoca Karaçayların
Avşar Film imzalı Zalim İstanbul dizisinin yönetmen koltuğunda bugüne dek pek çok başarılı projeye imza atan Cevdet Mercan oturuyor. Öte yandan dizinin dikkat çeken senaryosunu ise Sırma Yanık kaleme alıyor. Şükrü Avşar'ın yapımcılığını gerçekleştirdiği dizinin görücüye çıkan fragmanları izleyicinin beğenisini toplamayı başardı. Bu arada Zalim İstanbul'un oyuncu kadrosunda ise Fikret Kuşkan, Deniz Uğur, Ozan Dolunay ve Mine Tugay'ın yanı sıra Simay Barlas, Berker Güven, Bahar Şahin ve Sera Kutlubey gibi çok sayıda isim bulunuyor.
Sana ömürlük bir hediye vereceğim. Öyle bir hediye ki geceni aydınlatacak. Allah'ın izniyle canına can katacak.
Bir var olma mücadelesini konu alan dizinin ekrana geleceği gün önemli rakipleri bulunuyor. Bu rakiplerin başında ise Söz ve Çukur geliyor. Kanal D'nin iddialı dizisinde Fikret Kuşkan Ekrem, Deniz Uğur ise Seher karakterine hayat verecek. Videoda bulunan bağlantıya tıklayarak Zalim İstanbul dizisi için hazırlamış olduğumuz ayrıntılı haberi okuyabilirsiniz. Ayrıca sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim müstakbel gelinim hangisi?
Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Diğerinin saçının teli kadar değeri yok değil mi bizim oğlumuz? Ne oğlumuzun ne kızımızın.
Hepimizin derinlerde gizlediği yaraları var.